Bugünkü tarifim tepsi kebabı. Gördüğünüz gibi burada sebzelerim doğradım. Bir tane kapya biber, iki tane yeşil biber, maydanoz, soğan, sarımsağımı rondoya böyle biraz iri olacak şekilde verdim. Şurada da kimyon, pul biber, tuzum var. 1,5 tatlı kaşığı. Onları da ilave ediyorum. Güzelce bir yoğuracağım. Biraz domates salçası aldım. Böyle altına sürüyorum. Daha lezzetli olması için. Şimdi 1-2 saat dinlendirdiğim eti tepsime ince döşüyorum. Mümkünse siz de bu harcınızı 1-2 saat dolapta dinlendirin. Şimdi altına iyice ince bir şekilde döşeyeceğim. Çok kolay, zaman almayan bir yemek. Şimdi tepsi kebabımı dilimliyorum. Önceden ısıttığım 180 derecedeki fırınıma kızarması için gönderiyorum. Kebabımız içe doğru çekildi. Bunun sebebi de kıymanın yağlı olması. Ama tadı veren de kıymanın yağı zaten. Bir başka çekimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.